Sayın seyirciler, İstanbul Sütlüce'de dün meydana gelen patlamayla ilgili Cumhurbaşkanı Abdullah Gül açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Gül, zaman zaman böyle çok acımasız yüzlerini gösteriyorlar. Bu sefer yaptıkları da o, dedi. Gül, 4+4+4 eğitim sistemiyle ilgili sorulara da yanıt verdi.
Biliyorsunuz terörle bir mücadele içerisindeyiz. Zaman zaman böyle çok acımasız yüzlerini gösteriyorlar. Bu sefer de yaptıkları o. Bütün bunlar milletimiz için ibret vesilesi olması gerekir. Terörle mücadelenin ne olduğunu herkesin çok iyi anlaması gerekir. Ve teröre bulaşanların asla affedilmemesi ve teröre bulaşanların hiçbir zaman terörü gerekçelendirmelerine izin verilmemesi gerektiğini gösterir. Şimdi şehrin ortasında yoldan geçen insanlara, sivil insanlara karşı bile eğer bu canice saldırılar yapılabiliyorsa o zaman herkesin çok daha dikkatli olması ve en ufak bir şekilde terör yapanlara, teröre bulaşanlara sempati duymaması gerekir. Bu çok önemli. Ama ne olursa olsun azimle, kararlılıkla terörle mücadele devam ediyor. Mecliste tartışılıyor, herkes tartışıyor. Tartışılarak sonunda çoğunluk neyi söylerse muhakkak ki kritikler, tenkitler bunlar da dikkate alınarak bir neticeye ulaşacaktır. Bunlar demokratik sistemin gerekleridir. Tartışmak değil mi? Önemli olan tartışabilmek, herkesin konuşabilmesi.
Bunlar çok köklü değişiklikler. Dün komisyondan da geçti. 6 yaş oldu ve ilk 4 yıldan sonra değil, ikinci 4 yıldan sonra verilmesi kararlaştırıldı.
Meclisin kararı demokratik ülkelerde yasalar nasıl yapılır? Açık seçik tartışılarak bütün partiler fikirlerini söyler. Sivil toplum örgütleri, bu konuyla ilgilenenler görüşlerini ifade ederler. Bütün bunlar dinlenir. Bunlara eminim ki önem verilmesi gerekir ve sonunda nihayet uzmanların tavsiye ettiği doğru neyse o istikamette yasalar milletin iradesini temsil eden parlamento tarafından gerçekleştirilir.